İyi günler. Gazeteci Taner Gündoğan'ı öldüren kişi Çınar Saygıner'dir. Telefon sinyallerini takip edip öğrenebilirsiniz.
Çok özür dilerim, rahatsız ediyorum. E, aşağıda iki tane polis memuru var. Çınar Bey sizi görmek istiyorlar.
Ne?
Beni mi?
Çınar Sayguner.
Evet, buyurun benim.
Bir cinayet soruşturması ile ilgili ifadenizi almamız gerekiyor. Biz de emniyete kadar gelebilir misiniz?
Cinayet, ne cinayeti? Çınar mı suçlanıyor? Ne münasebet canım, niye suçlansın Çınar?
Henüz bir suçlama yok. Kendisi dün akşam bir cinayet mahallinde görülmüş. Emniyete gitmemiz gerekiyor. Buyurun gidelim.
Tamam, geliyorum. Anne siz de telaş yapmayın.
İyi akşamlar Çınar Bey.
İyi akşamlar kardeşim.
Arkadaşlarımız bilgilendirmiştir. Tamer Gündoğan'ın ölümüyle ilgili birkaç soru sormak istiyoruz.
Buyurun sorun memur bey.
Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir durum var. Bu sizin telefonunuzun lokasyon bilgileri. Şimdi telefonunuza ait sinyaller maktulün öldürüldüğü gece olay mahallinin yakınlarında tespit edildi. Garip değil mi?
Değil. Çünkü doğrudur, ben o gece olay mahallindeydim.
Nasıl yani? Bazı geceler siz böyle cinayet işlenen yerlerde mi geziyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Eğer cinayete kurban giden kişi babamın ölümüyle ilgili bir yazı yazmışsa evet. Bakın memur bey, eğer işinizi iyi yaparsanız babamın intiharının aslında bir cinayet olabileceğini iddia eden yazısını görürdünüz gazetecinin. Ben de bununla ilgili bir konuşmaya gittim. Ama evde yoktu yani. Bugün de öldüğünü öğrendik. Mevzu budur. Başka soru?
Peki öldüğünü duyunca bize neden kendiniz gelmediniz?
Nevra Hanım. Cinayetin bir görgü tanığı varmış.
Ne?
Bir adam katili gördüğünü söylüyor. Şimdi teşhis için içeri aldılar. Çınar Bey'i gösterecekler.
Bak bakalım bu adam mı? Ne?
Bu adam değil.
Emin misin?
Alakası yok memur bey. Bu adam değil. Kimsin lan sen? Ne yapıyorsun burada?
İyi misin?
İyiyim ama aşıyor biraz.
Geçer.
Katil mekanı terk etti. Takibi alın, takibi alın.
Bir sürü çıktı evden.
Kayıtta mıyız acaba?
Bakacağız.
Hadi bakalım.
Adam eve gizli kamera yerleştirmiş. Bu sensin.
Yapma ya. Cinsin sen var ya, cin cin. Yemin ediyorum senin geleceğin acayip parlak. Ya söyledim mi sana kolileri aşağıya indirmeye gittiğimde adam öldürüldü diye.
Aha. Ha. Al bak. Eve saklanmış.
Ya. Bunu nasıl fark etmedim ya?
Belliydi zaten Çınar'ın olmadığı. Saçma sapan bir şey uydurdun.